Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde de Selçuklu Mimari Alaaddin Camii'ndeyiz. Tarihi 1156-1220 Selçuklu Sultanı 1. Mesud, 2. Kılıçarslan, 1. İzzettin Keykavus, 1. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış uzun bir süre olduğu için. Mimar da Şamlı Muhammed bin Havlan. Caminin yapımına Selçuklu Sultanı 1. Nükrettin Mesud'un zamanında başlanmış. 1221 yılında Sultan 1. Alaaddin Keykubat döneminde tamamlanmıştır. Caminin ana girişi doğu yönünde bulunan renkli taş ve mermerden geometrik düğümlü geçmelerle bezeli cümle kapısıdır. Eline sahanlı doğu bölümü diğer bölümlerinden önce yapılmıştır. Bu kısımda klasik ve genç Roma devirlerine ait taş ve mermer sütunlar kullanılmıştır. Mihrap önü kubbeli kısım ile batı yönde bulunan mihraba dik sahınlı mekanın daha sonra yaptırılmış olduğu kabul edilmektedir. Caminin Ahlatlı Usta Mekki bin Berti tarafından abonos ağacından yapılan 1155 tarihli minberi Selçuklu dönemi ahşap işçiliğinden en güzel örneklerindendir. Çini mozaik mihrabı onarım görmüş ve boyalarla tamamlanmıştır. Caminin tek şerefeli minaresi Sultan II. Abdülhamit döneminde yaptırılmıştır. Şimdi burası Konya'da bulunan Mevlana Müzesi ve Kabri Şeriflerine 1,5 kilometre mesafede arkadaşlar. Alaaddin Tepesi'ndeki Alaaddin Camii. Görüyorsunuz tavan tamamen ahşaptan yapılmış. Büyük bir alan burası. İşte arkadaşlar ecdadımızın yaptırmış olduğu bu Eserler o kadar güzel ki gerçekten insan hayranlıkla bakası geliyor. Yani öyle bir ibadethane yapmışlar ki sanki insanı ibadete çağırıyor. Yani şu minber, mihrap gerçekten yani cami sanki cami değil de bana bir sanat eseri. Minber kitabeleri, minberin kapısı üzerinde Kufi, din ve dünyanın sevgilisi, fetih babası, fetihler sahibi, müminlerin emirin yardımcısı Kılıç Arslanoğlu Mesud'u. Minber kapısının alındığında bugün mülk kimindir? Tek ve kahhar olan Allah'ındır. 4. Sure Mümin 16. ayet. Bu ayette Allahü Teala kıyamet koptuktan sonra ve bütün mahlukatlar ölünce kainata sesleniyor. Bugün mülk kimin içindir diye sorusuna cevap verecek canlı olmadığı için kendi sorusuna kendisi tek ve kahhar olan Allah içindir diyerek cevap veriyor. Bu ayetin açılımı eskiden cuma namazlarını devlet başkanlarının kıldırdığı için bu ayet: Ey padişah, mülkünle övünme, bir gün gelip hepsi yok olacak. Sadece yaptığın amellerin kalacak. Adil ol manasını taşımaktadır. Minber kapısını çeviren silme üzerinde Sultanlar Ulusu, Şahlar Şahı'nın yücesi, Arap ve Acem sultanların efendisi, milletlerin iradecisi, din ve dünya sevgilisi, İslam ve Müslümanların dayanağı, sultanlar ve melikler övgüsü, doğuların ve halifesinin yardımcısı, Allah'ın illerinin koruyucusu, Şam, Efrenç, Ermen, Rum ülkelerinin sultanı, fetihler babası Kılıç Arslanoğlu Mesutoğlu Kılıç Arslan. Allah onun kuvvetini kat kat memleketini sonsuz ve sultanlığını sürekli eylesin. Minber şerefenin üzerinde ve bunu Üstad Ahlatı Hacı Mengim Berti yaptı. 550 senesinin Recep ayında tamamlandı. Minber merdiveninin sağ ve sol korkuluklarındaki ikişer satır kufi yazılar Kur'an-ı Kerim'den seçilmiş ayet-i kerimelerdir. Sol korkuluk üzerinde Besmele ile Ayet-i Kürsü'nün bir kısmı, sağ korkuluk üzerinde ise 3. surenin 17, 18 ve 19. ayetleri yazılıdır. Yani bakın şimdi çok net olmamak çok net bir şekilde değil ama bakın şurada o ayetler. Evet, bakın şöyle.
Çok net olmamakla beraber 17, 18 ve 19. ayetler yer almaktadır. İşte insan bunları görünce ecdadıyla, atasıyla, atalarıyla gerçekten gurur duyuyor. Gurur duymadan edemiyor. Yani cami o kadar güzel ve o kadar sanat eseri dolu ki anlatamam. Yani Allah yapanlardan, yaptıranlardan gerçekten razı olsun. Ecdadımıza layık insanlar olmaya çalışmakla mükellefiz. O kadar güzel camiler, yapılar, mimariler bırakmışlar ki sadece ibadethane gibi değil ama adeta bir yaşam alanı. Her şeyiyle, her parçasıyla büyük bir emeğin ve saygının olduğu çok belli oluyor. Yani Allah ecdadımızdan, atalarımızdan razı olsun ve onların yolundan gitmeyi nasip eylesin bizlere. Yani övgüler söylemek, ne kadar söylesek de o övgülerin boş kalacağı yapılar. Evet, burası malzemelik olarak kullanılıyor ama yani şu ahşap tonozlar gerçekten yani o kadar güzel, o kadar, yani burayı anlatmaya kelimeler yetmiyor. Yetecek gibi durmuyor. Yani insan buralardan çıkmak dahi istemez. Gün doğumundan gün batımına kadar sürekli ibadetle meşgul olmak ister. O kadar güzel ki. Evet, tekrar caminin başına kadar bir gidelim arkadaşlar. Orada da videomuzu sonlandıralım. Yani şunlar sonradan değil, ilk yapılırken desteklemek amaçlı yapılmış.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz da cami dışını gezip kapanışımızı yapalım. Bu haftalık da bu kadar diyelim. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Burada bazı Selçuklu Sultanların türbesi var arkadaşlar. Şimdi orayı da size göstereyim.
Baba şimdi ortadayız. Ortadaydık. Baba sen
Kılıçarslan Sultanlar Türbesi. Sultan II. Kılıçarslan 1155-1192 tarafından 1180-1190 yılları arasında yaptırılan 22'ye 60 metre boyundaki türbe Selçukluların en büyük mezar anıtı olup dıştan 10 kenarlı içten daire planıyla döneminin de tek örneğidir. Selçuklu türbe kümbet geleneğine uygun olarak asıl mezarın bulunduğu alt kat sembolik çini sandukalarının yer aldığı üst kat gövde ve örtü sisteminden oluşan yapının küçük bir kapıyı mütakiben basamaklarla inilen alt katı cenazelik, mumyalık, oturtmalık, asıl mezar hücresi gibi isimlerle anılmaktadır. Şimdi türbeyi size göstereyim arkadaşlar.
Evet. Buradaki türbede Selçuklu sultanlarına ait 6'sı önde, ikisi arkada olmak üzere 8 sanduka yer alır. Girişin önündeki ikinci sandukanın türbeyi yaptıran Sultan II. Kılıç Arslan'a ait olduğu baş tarafındaki "Ey Allah'ım, bu türbenin sahibi şehit ve rica eden fetihler babası Kılıç Arslan bin Mesud'u esirge" yazılı kitabesinden anlaşılmaktadır. Türbede metfun bulunan sultanlar 1. Rükneddin Mesud, 2. Kılıç Arslan, 1. Gıyasettin Keyhüsrev, 2. Rükneddin Süleyman, 3. İzzettin Kılıç Arslan, 1. Alaaddin Keykubat, 2. Gıyasettin Keyhüsrev, 4. Rükneddin Kılıç Arslan, 3. Gıyasettin Keyhüsrev. Evet. Arkadaşlar işte bu camiyi yaptıran ve bir dönem dünyaya nizam veren devletin sahipleri, dünyanın ne kadar boş ve geçici olduğunun en büyük kanıtlarından, dünyaya bir dönem nizam ve adalet yayan hanedanın mensuplarının bir çare yattıkları yer. Allah onlardan razı olsun. Gerçekten Allah bin kere onlardan razı olsun. İnşallah bizler de onlara layık birer atalarımıza layık birer evlat olmayı nasip eder. Bu haftada burada bu bölümle bitirelim arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.